Selam gençler, FizikGT Akademi'ye hoş geldiniz. Sizlerle beraber orta ve zor seviye olarak adlandırmış olduğum testleri beraber çözeceğiz. Yalnız orta seviyedeki soruları bir tık alt kademeden aldım. Yani biraz daha kolaya yakın olan sorular da var. Bunları sizlerle beraber çözeceğim. Şimdi bu soruların önce PDF'sini indirip kendiniz çözebilirsiniz. Ya da tek tek soruları takip ederek çözümlerini PDF üzerine yapabilirsiniz. Evet, hazırsanız haydi başlayalım. Şimdi birinci ilk ya da ilk sorumuzla başlayalım. Bize K, L, M, N vektörleri verilmiş ve bu vektörlerle ilgili 3 tane önerme var ve bu önermeleri doğru olup olmadığını bize soruyor. Yalnız vektörler konusunu iseniz bu konuyla ilgili matematiksel işlemlere çok hakim olmanız lazım. Örneğin işte M bölü 2'nin eksi K dediğimiz zaman eksi K vektörünün ters çevrileceğini ve bunun sayısal değerinin değil vektörel değerinin alınacağını ve bu işlemin sonucunda bunun L'ye eşit olduğunu önceki bilgilerinizin tam olması gerekiyor. Eğer bu konuda bir eksikliğiniz var ise vektörler konusuna tekrar gidip çalışın. M vektörü N vektörüne eşittir diyor. Şimdi bir vektörün diğer bir vektöre eşit olabilmesi için yönü, doğrultusu ve büyüklüğü eşit olacak. Neymiş? Yönü eşit olacak, doğrultusu eşit olacak ve büyüklüğü. Yani 3 tane kuralı sağlaması gerekiyor. M vektörünü bu şekilde çizdiğimde N vektörünü de bu şekilde çizdim. M vektörü 2N vektörüne eşit mi? Evet. Sayısal değeri alırsan 2 tane N vektörüne eşit olduğunu göreceğiz. Ama doğrultusu aynı değil. Neden? Çünkü sağa doğru giderken diyelim ki buraya doğu dersek doğu yönüne giderken N vektörü ise güney yönünde gitmiştir. Şimdi geldik. O zaman biz bunu yanlış diyoruz. Ama soruyu şu şekilde yazsaydı eğer 2N vektörü mutlak değer içine alıp M'nin mutlak değerini eşitleseydi o zaman sayısal eşitlik olacaktı. Şimdi bize bazen bu sorular verilecek. Bak ikinci önermeye dikkat et. Burada M bölü 2 eksi K eşittir L. Hemen ben burada bir matematik işlemi yaptım. O zaman M bölü 2 eşit olmalıdır L artı K'ya. Bakın L artı K vektörüne eşit olacak. Yani L ile K'yı topla, bu vektör M'nin yarısına eşit olması lazım. Uç uca ekleme yöntemi. Uç uca ekleme yöntemini yaptığımda buradan aldığım L vektörünü getirdim buraya bıraktım. Peki başlangıç noktam neresi ve bitiş noktası neresi ona bakacağız. Başlangıç noktası burası, bitiş noktası da bu şekilde çizmiş oldum. Hatta şunu şöyle daha güzel bir şekilde çizelim. Bir birimlik vektör elde ettim. Peki ben burada bir birimlik vektör elde ediyorsam bu M vektörünün yarısına mı eşit? Önce baktım. Evet, yönü eşit, doğrultu eşit, büyüklük de burası M bölü 2'ye eşit. O zaman bu doğrudur.
M vektöründen 2 tane N vektörünü çıkartırsam bize K vektörünü veriyor. Şimdi M vektörü burası. 2 tane N vektörünü de bu şekilde aşağıya doğru çizersem, ama bakın ne yaptım? Bir hata yaptım. Burada ekleme yaptım. Ne yapacaktık? Bu vektörü tersine alacağız. Niye? Çünkü eksi vektör. Tersini aldım. Yukarıya doğru 2 birimlik vektörü çizdim. Hatta şurayı bir temizleyelim gençler. Daha güzel olur. Bir tane N vektörünü aldım. Bu da doğru çizdim. Ve buradan bu tarafa doğru çizdiğim vektör K vektörünün aynısıdır. Bu da doğru. Niye? 2'ye 2 vektörü. 2'ye 2 vektörü olduğu için. Doğru cevabımız gençler 2 ve 3 ile Edirne'dir. Bize vektörleri vermiş. K, L, M, N vektörleri. M vektörünün büyüklüğü kök 2'ymiş. Vektörleri bileşenlerine ayırdığımızda bunun yatay ve düşey bileşenleri buna eşitse burası kök 2 ise burası 1'e 1'dir. Demek ki her birim 1'e 1. Peki gelin bunu da parçalayalım. Basit bir soru gibi gözüküyor ama bileşenlerine ayırmada işimize çok yarayacak gençler. Burası 2, burası da 1 oldu. O zaman kök 5. Hocam kök 5'i nasıl buldun? Evet, Pisagor. 2'nin karesi artı 1'in karesi eşittir r kare dersek r eşittir kök 5. Burası 2'ye 2 olduğu için 2 kök 2. Diğerini yaptım. Gelin neyi de bulalım. 3'e 1'den burası da 9, bir daha kök 10 olarak bulmuş olacağız. Yani burada yapacağın işlemlerin hepsini esasında Pisagor'la halletmiş olacağız. Bu durumda doğru cevabımız Bursa olur gençler. Yine uç uca ekleme ile ilgili güzel bir soru. Burada yine K, L, M ve N vektörlerinin bileşkesini soruyor. K vektörünü buradan başladım. Hatta ok ile gösterelim. K'dan geldim, L'ye geçtim. L'den M'ye devam ettim. Buranın bileşkesi gençler şu iki uç arasında birleştireceğim. Peki burası ne oldu? Hemen N vektörü olarak tanımlayabilirim. Neden? Çünkü zaten buradan buraya N gelmiş. Bir tane N'miz burada var. Bir de kendisi gelecek. Sisteme biz bunu da ekleyeceğiz. O zaman toplam 2N vektörü. Yalnız buraya özellikle dikkat et. Öğrenci burada karıştırır. K, L, M. Bu N vektörüne eşittir. Ama toplama işleminde burada da bir N vektörü var. Bakın burayı topladım, N ederse bu da bir N vektörü olduğu için toplam 2N vektörü olmuş olur gençler. Güzel bir soruya devam ediyoruz gençler. Sayfa düzlemine K ve L vektörleri şekildeki gibi çizilmiş ve bizden eksi K artı L'yi istiyor. Eksi K artı L bölü 2'yi istiyor. Bu durumda yapacağımız işlem bu vektörün önce bir yarısını alalım. Bakın yarı vektör burası. K vektörünü ters çevirip ucuna ekleyeceğiz. Bunu ucuna eklediğimde burayı da Devam edelim. Benim başlangıç noktası burası, bitiş noktası da burası olduğu için benim 1'e 3 vektörü olur. O da A seçeneği olacaktır. P vektörü K vektörünün yarısı mıdır? P vektörüne baktım. K vektörünün yarısına eşittir ama sayısal olarak eşit. Yön ve doğrultu farklı. Yanlış. M vektörü eksi 3K bölü 2 vektörüne eşit midir? M vektörü K vektörünün önce 3 bölü 2'sini alacağız. Bakın K vektörünün 3 bölü 2'sini alırsam 3 bölü 2 çarpı 2 yazdım. Bu da 3 yapar. M vektörü ama onun tersine eşit. Bak bu eksi işarete dikkat et. Bu vektörü bu şekilde ise 3 birimlik vektörümüz de aşağı yönlü olacaktır. O da M vektörüne eşit oldu. Doğru. Mutlak değer içinde gençler M ve M L'den daha büyük müdür? M'ye bakalım. Kaç birimlik vektör? 3. L vektörümüz ise 1'e 2'yi alırsam kök 5. Hocam kök 5 ile 3'ü karşılaştıramıyorum. O zaman hemen bunu köklü ifadeye çevir. Kök 9 gelir. O zaman doğrudur. L vektörü N vektörüne sayısal olarak eşit mi? L vektörü baktık kök 5. Burası da 2'ye 1 olduğu için kök 5 gelecektir. Evet eşittir. Bu durumda doğru cevabımız 2 ve 3 ile Denizli. F kuvveti X ve Y olarak bileşenlerine ayrılmış. Bunlardan hangisi yanlıştır? Şimdi burası ne dedik? Kosinüs ekseni. O zaman Fx neye eşit olur? F çarpı kosinüs alfa. Fy ise F çarpı sinüs alfa. Bu sinüs ve kosinüsleri eğer ayıramıyorsan o konuyla ilgili bir tekrar yapman lazım. X'in sayısal değeri F'in sayısal değerinin kosinüs ile çarpımına eşittir. Doğru. Y'nin yani Y vektörü F vektörünün bakın sinüsüne eşittir. Bakın burada hem Fy buradaki vektörel olarak olacağından, bakın burası vektörel olduğundan sayısal değeri eşit ama yön doğru değil. Hatta doğrultu da diyelim yanlış. Hem yönü hem doğrultusu yanlış. O yüzden dolayı bu yanlıştır. F vektörünün sayısal değeri X ile Y'nin toplamına eşit midir? Hatta gel bunu bir sayısal örnek gibi düşün. Bunu matematikte çok kullandınız. Örnek diyelim ki şöyle 10 olsun. Hatta onu da sildim. 5 yaptım. Ne vardı? 3, 4, 5 üçgenimiz var. Şimdi sen 3 ile 4'ü toplarsan 5 mi ediyor bu sonuca göre sayısal olarak? Hayır, etmiyor. O zaman 7 ettiğine göre bu da yanlıştır. Yanlış olan cevapları sorduğu için Edirne'dir. Aynı düzlem üzerinde K ve K eksi L vektörleri verilmiştir. Buna göre L vektörünü bulmak istiyoruz. Burada gençler toplama işleminin değişim özelliklerini iyi bilmen lazım. K vektörünü aynen yazarsam eksi K eksi L yazdım. O zaman K eksi K artı L vektörü oldu. Yani ne yaptım? Buradaki K vektöründen K eksi L vektörünü çıkartırsam bana neyi verecektir? L vektörünü verecektir. K vektörünü çizdim.
K eksi L vektörünü ters çevirip uca ekliyorum. 1'e 3 gideceğim. 1, 2. Bileşkeyi bana sorduğundan dolayı başlangıç noktası burası, bitiş noktası da burası olduğu için 2 birimlik bir bileşke vektörü bulduk. Ama bak burada bu toplama işlemine özellikle dikkat et. İleride bağıl harekette çok işimize yarayacak. Yine açı ve özelliklerinden bir soru 4, 5, 6. Şimdi bunlar öyle bir şekilde vermiş ki 60 derece. 60 derecenin bir özelliği vardı değil mi? 60 derece aradaki açı 60 olursa bileşkesi örneğin F kuvvet olarak yazarsam F kök 3'tü. Bunu parçalayacağım gençler. 4 olursa burası, peki niye hani şimdi dedik ki parçalayacağız ya. Burada bir yöntem kullanacağız. Bu tip sorularda bunu özellikle faydalanacağımız pratik bir yol. Yoksa kosinüs teoremini uygulaman lazım. İşte karesini falan alıp bir sürü işlem yapıyorsun. O işleme gerek yok. Burada yapacağın gençler şuradaki 3 sayısını 4'ü ve 5'i buna benzetmektir. Şimdi burayı 3'e 1 yazabilirim. 3'e 2 yazdım. Çizdim. 3 yukarı aşağı uç uca ekleme 3 geldik. Eşkenar üçgen yaptım. O zaman bunun bileşkesi 0 olmadı mı? Oldu. Kim kaldı geriye? Bakın yukarı yönde 1, aşağı yönde 2 var. Bunu da tekrar parçaladım. 1'e 1 olarak 1 yukarı, 1 de aşağıya geldi. Şimdi gençler elimizde ne kaldı? Bir tane 1, bir tane 2 kaldı. Gel 1'i şu şekilde yazalım. Aradaki açı 120 derece. Niye? Bunu bu tarafa doğru eklersem 1'i 60 ise 180'e tamamlamak için 120'yi kullanabiliyorum. Bu işlemin sonucunda 2 ile 1. Bunu da tekrar 1'e 1 olarak parçaladım. Bakın yatayda bir tane birimiz var. Şu 1'i şu 1 ile eşleştirdim. Buradaki kalan 1'i de şu şekilde çizdim. Aradaki açı da 60. O zaman cevap kök 3. Şimdi hocam biz bu kadar matematik işlemi nasıl yapacağız? Yapamazsın. Bu tarz sorularda direkt otomatikmen hangi sayıyı kullanırsa kullansın, yani birer fazla olacak şekilde gelen sayıların hepsinde kök 3'tür. Ya da bu yaptığımı tekrar tekrar izleyip kalem defter üzerinde kendin çizip el pratikliği yakalayarak çözebilirsin. Ancak o şekilde bu soruyu çözmüş olacaksın. Bakın onun hemen bir benzerini bir alt soru olarak aldım. Şimdi burada yine 120 derece ile 360'ı oluşturmuşuz. 7, 4. Gel burayı 4'e 3 olarak parçaladım. 4'e 3 olarak parçaladığımda 4'e 4. Aradaki açı 120 derece olduğu için 4. Bakın bu 4 ile 1 sadeleşti. Aşağı yönde 3 kaldı. Bakın burası 60 derece. 60 derece olduğu için bak burası da 3. 60'a 3'e 3 gelse bak daha kolay çıktı bu. 3 kök 3. Hocam biraz önce dedim ki bu soruların benzeri ama bak bu sorunun formatına dikkat et. Bu sorunun formatında 60 derece ile bir üçgen yapmışım.
Ama bu sorunun formatında ise 120 dereceyi kullanarak bir sistem oluşturmuşum. Bunda ne yaptım? Açı özelliklerini parçaladım. Yani 7'yi bölüyorum. 4'e 4. Mesela burada da diğerinde de ne yaptık? 3 için 5'i böldüm. 3'e 2, 4'ü 1'e 3 olarak ayırıp ama sen bu soruyu çözebilmen için mutlaka ve mutlaka birkaç defa deftere ya da kağıda yazıp çözmen gerekiyor gençler. Evet, bize güzel bir soru. Bak, matematiksel muhakeme gerektiren bir soru. Şimdi hocam ne alakası var? K eksi L, K eksi M verilmiş. Bizden M'yi soruyor. Burada ne matematiksel muhakeme yapacağız? Şimdi burada bir önerme verilmiş bize. Bakın sıfırdır diyor. Buna göre biz bu sıfır yazabilmemiz için K artı L artı M vektörlerini aldım. Bileşkesine sıfır yazdım. O zaman K eşittir eksi L artı M vektörü olmaz mı? Onu karşı tarafa attığım için. Buradası benim işime yarayacak, bir elimde bulunsun. K eksi L. Biraz önce yaptığımız gibi K eksi M. Bunları gel toplayalım. Burası 2K yaptı. Burayı da eksi parantezine aldım. L artı M yaptı. Bu işlemin sonucunda burası K ise direkt K kalacak. K'dan 2K'yı çıkarttım. Ne kaldı? Sadece K kaldı. Peki demek ki burada şu ikisini toplarsam, bu vektörleri toplarsam elde edeceğim sonuç K. Hadi bulalım. Burayı aldım. Ucuna ekledim. Mesela şunu aldım, ucuna ekleyelim. Hiç fark etmez. Daha sonra ne yaptık? Bileşke vektörü de çizdik. Kaç birimlik vektörümüz oldu? 1, 2, 3 birimlik yukarı yönde bir K vektörü elde etmiş olacağız. Hocam M'ye gelemedik. M'yi nasıl yapacağız? K'yı buldum gençler. Daha sonra yapacağım işlem K eksi parantez içinde K eksi M. Eksi işaretten dolayı bu birbirini götürecek. Bu da bunu artı yaptı. M. K'mız. Evet, K'yı buraya aldım, ekledim. 3 birimlik bir vektör. Başlangıç noktası burası, bitiş noktası burası olunca bu şekilde bir vektör elde. Yalnız burada herhalde baskı ve hatası yapılmış. Yalnız burası eksi M vektörü. Artı olması için tam ters yönde olması gerekiyor. Gençler bu sorunun şu cevabını bu şekilde düzeltiyoruz. Mantık doğru ama cevap seçeneklerinde yanlış bırakmış. Tam tersini yapsaydık K eksi K eksi M deseydik yine K'lar birbirini götürecek. Burası artı olacak. Bana M vektörü olarak çapraz yukarı yönde olan vektörü vermiş olur. Böyle devam ediyoruz. Ders kitabınızdan 11. sınıfın Milli Eğitim Bakanlığı ders kitabından bir soru. Burada yine bize vektörler verilmiş, açılar verilmiş ve bu açıları kullanarak bileşkeyi bulmamızı istiyor. Şimdi biz bu sinüs ve kosinüs teoremlerini iyi bilmemiz lazım. Karşı bölü hipotenüstü. Kosinüs alfa ise komşu bölü hipotenüs. Bunları aklımızın bir köşesine yazdık. Şimdi bir de açılar var. Bunları zaten soruda bize verecekler ama ders kitabında verilmemiş ki öğrencinin ezberlemesi içindir büyük bir ihtimalle. Şimdi parçalamaları yapalım. Bakın 2F vektörünü 30 karşısına yazarsam 2F çarpı 1 bölü 2. Sinüs 30 1 bölü 2'ye eşit olduğu için. Bu durumda burası F olur. Burayı da yazarsam 2F çarpı kök 3 bölü 2'den 2'ler gitti. Kök 3 F oldu. Şimdi ben buraya bir artı çizdim. Buradaki değerleri de buraya yazmak için. Bir tane F yazdım. Bir de kök 3 yazalım. F olsun. Başka bir şey de yok zaten. Daha sonra şuradakini parçalıyoruz. Bakın bu 2F'i parçalayalım. 2F'i parçalarken düşey ve yatay bileşkelerini almaya çalışacağım. Burası 60 derece ise gel burayı 30'a tamamla. Kafam karışmasın karşı ve komşu ilişkisinde. O zaman 1 bölü 2 ile çarptığım anda burası F olur. Bunu da kök 3 bölü 2 ile çarptığım zaman kök 3 olur. Buraya kök 3 yazdık. Bir tane F daha ekledim. Başka var mı? Bir F daha var. Bir birimlik bir F'imiz daha var bu tarafa doğru. Bir de aşağı yönde 3F. Aynı yönleri topluyorum, zıt yönleri çıkartıyorum. Ama F ile F kök 3'ü toplamam biraz zor. O zaman ne yapacağım? Bu kök 3 ile bu kök 3 gitti. Burada önde ne kaldı? Bir tane F'imiz kaldı. Bir de ne var? 2F oldu burası. 2F ile 3F'i çıkarttığımda bir tane F ile aşağıya doğru bir vektör oluşturmuş oldum. Bunların bileşkesi de paralel kenarla ilgili bir soru, dikkat et dedik. Paralel kenarda sorulacak soru tarzlardan bir tanesidir. Şimdi paralel kenarda bu F kuvvetini bir paralel kenar oluşturmam lazım. Şimdi paralel kenarda bu kenarın bir tane paraleli olması gerekiyor. Yani bu kenarın da karşıya bir tane paralel. Şöyle çizersek bir tane bu şekilde yapsam, bir tane de bu şekilde bir vektör alsam, bunun paralelini buraya çizdiğimde, bunun paralelini aynı şekilde buraya çizdiğimde bir paralel kenar oluşturmuş olacağım. Şimdi gelin burada da aynısını yapalım. F kuvveti buranın paraleli. Bak bunun paralel çizemem için 3'e 1. Yani 1 birim yukarı çıkacağım. 3 birim yatayda gideceğim. Bakın 1'e 3 tam buraya geldi. K'nın paralelini de buraya çiziyorum. Bakın 1'e 4. Şimdi 1'e 4'ü böyle çizemezsin. 1'e 4'ü bu. Aynı paralel olacak. Bakın 1'e 4. Şimdi bu nokta bu nokta. K'daki FK'nın karşılığı kaç oldu gençler? 1'e 3 olduğu için kök 1'e 3 olduğu için kök 10. F, L'nin karşılığı ise o da bakın 1'e uzunluğunu alıyorum. 3 olacağından o da kök 10. İkisini de oranladığımız zaman eşittir 1 olur. Son soruya geldik gençler. Yoruldum biliyorum ama sabret, bu soruyu da bitirelim, artık tamamlamış olacağız. Zaten bu konuyu ile ilgili bu soruları anlamışsan çözemeyeceğin soru yoktur. 53 derece 15 derece, hemen bildik açılardan yola çıkıyorum bakın. Burayı aldım. Şu açıya 37 derece dedim. 37'nin karşısı 5 kök 2 çarpı 0,6. Çünkü kosinüs 53 sinüs 53'e eşittir. Burası ne yaptı? 3. Bunun bir de yatay bileşkesi var. Onu da yazalım. 5 kök 2 çarpı 0,8. O da 4 kök 2. Yani 3, 4, 5 üçgeninin benzeri. Başka parçalayacağım bir şey kalmadı. Bu tarafa doğru 4 kök 2'miz var. Yukarı yönde 3 kök 2. Şunu düzeltelim. Daha sonra bu tarafa doğru 5 kök 2. Aşağı yönde 2 kök 2'miz var. Şunu bir yazmayalım, dursun. Önce şu işlemleri bir halledelim. Çünkü orada arada bir 65 yani arada bir 15 derecelik bir açı farkı var. 4 gitti. O zaman bu tarafa doğru bir tane kök 2 kaldı. 3 ile bunu sadeleştirdim. Bu yönde de bir kök 2. O zaman matematik işleminden bu ne oldu? 2. Şimdi bunu buraya taşıdım. Bak burası 2 çıktı. Aradaki açı 45. Kök 2 kök 2 olduğu için eşit olunan. Buranın tamamı kaçtır gençler? 60 derece. 3'e 2. Artık burada kosinüs teoremini uygulayabilirsin. Kosinüs teoremi ne diyordu? Birinin karesi artı diğerinin ikincinin karesi, o da kaçtı? 3'tü. 3'ün karesi. Açı dar açı olduğu için artı 2 çarpı sayıları çarptığım vektörleri. Onun da kosinüs 60'ını alıyorum. Kosinüs 60 da 1 bölü 2 olarak bize verilmiş. O da 1 bölü 2 olarak yazdım. İkiler birbirini götürdü. Buradan 6 geldi. 4 burada, 9 da burada gelirse bunları topladığımda kök 19 olarak bulurum. Doğru cevabımız ne oldu gençler? Kök 19 olmuş oldu. Yani bunu bağıl hızda kullanıyor, işte tork ve dengede kullanıyor. Ama biz burada hazırlık aşamasında olduğumuz için tam bir yazılıda öğrenciye sorulacak soru tarzlarından bir tanesidir. Evet, buraya kadar gelmişsen ve izlemişsen abone olmayı ve beğenmeyi de unutma. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalınız. Evet gençler, yine devam ediyoruz soruların çözümüne. Yine bir ders kitabı sorusu.